Şimdi biliyor musunuz neyin korkusu var? Şimdi <laughs> pide çiçek gibi <laughs> çiçek gibi açılmasın umarım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kıymalı pide yapacağım. Gerekli malzemeler: 300 gram orta yağlı kıymam var. İç harcı için 2 tane orta boy soğanım, 1,5 domatesim var, biberim var. Eğer kafanızda neden dolmalık biber kullanıyor <laughs> soru işareti yaranırsa, şu an ben Bakü'deyim. Burada nedendir bilmem, Charleston biber çok az kullanılıyor. Sürekli yemeklerde de dolmanın kendisinde de dolmalık biber kullanılıyor. Biraz sıvı yağım var. Harcımın içerisine ekleyeceğim. Unum var. Ölçüsünü şu an bilmiyorum. O yüzden yoğururken ölçüsünü vereceğim size. Kuru mayam var. Biraz onu aktifleştirmek için şekerim var. Baharat olarak da tuz, karabiber ve pul biber iç harcına kullanacağım. Bir de bir tane yumurtanın sarısını kenarını kullanacağım. En sonunda da kenarlarını yağlamak için bir parça tereyağı kullanacağım. Şimdi hamurumu yoğuracağım. Ondan sonra iç harcımı yapacağım. Bir su bardağı kadar ılık suyumu ekliyorum. Biraz daha su kullanacağım. <clears throat> Şu anlık mayamı ve şekerimi içerisine ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar maya, bir tatlı kaşığından az şeker koydum. Bunu bir 5-10 dakika kadar bekleyeceğim aktifleşmesi için. Mayam aktifleşti. Şimdi bir su bardağı kadar da su ekleyeceğim. Tabii ki de ılık su. Ve ondan sonra ben yemek kaşığı olarak unumu ekliyorum. Biliyorsunuz ölçüde yanılmayalım diye, sizin için daha kolay olsun. Tartmıyorum, bardak da fark ediyor. O yüzden dolu yemek kaşığı kadar un ekliyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekliyorum. Tuzumu direkt mayanın içerisine eklemedim söndürmesin diye. Şimdi hafiften bir karıştıracağım. Ondan sonra tabii ki tekrardan un ekleyeceğim. Kontrollü bir şekilde eklerseniz hamurunuzda bir sıkıntı çıkmaz. Şimdi tekrar unumu ekliyorum. Kaşık kaşık. 11, 12, 13, 15, 16. Ben biraz daha un ekleyeceğim. Son olarak 17. kaşığımı ekledim ve son bu kadar. Fazla eklemenize gerek yok. Bu şekilde yoğurup güzelce hamurumu dinlendireceğim. Ama içimde bir his var ki hamurum az gelecek. Kullandığım harç malzemesine göre. Bakalım. Kıvamımız bu. Yumuşacık. Kesinlikle böyle sert bir hamur değil bu. Elime de yapışıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde şimdi dinlendirmeye alacağım. Bu dinlenirken ben iç harcımı yapacağım. Siz robottan doğrayabilirsiniz küçük küçük. Zaten biraz lahmacun değil bu, pide yapıyoruz. O yüzden büyük parçaların olması hiç sıkıntı değil üzerinde. O yüzden ben küçük küçük doğruyorum. Bir iki tane büyük parça kalmış. Onları alacağım.
300 gram kadar kıymamı da ekliyorum. Bu arada kıymamı çözdürürken mikrodalgada kıymam hafif. Buna salça falan bilmem maydanoz falan yapanlar da var. Açıkçası ben yapmadım. Biraz sıvı yağ ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar. Tuz ekliyorum. Karabiber ve biraz da pul biber ekliyorum. Onu da arkadaşlar iyi karışması için yarım su bardağı, yarım çok az çay bardağı kadar hatta su ekliyorum. Tekrar bir karıştırıyorum. Bu şekilde güzel dağılabilen, sürülen bir harç elde ediyorum. Bu arada eğer siz çok fazla yağlı etten yaptıysanız benim eklediğim sıvı yağ eklemenize gerek yok. Yani herhangi bir hayvansal yağ falan kullanırsanız etinizde ekstra olarak gerek yok. Kıvam arkadaşlar bu. Böyle sulu, güzel yayılabilen bir harç elde ettim. Hamurum iki katına kadar çıktı. Biraz tezgahıma un serpeceğim ve hamurumu buraya alacağım. Dediğim gibi hamurum büyük ihtimalle yetmeyecek. Harcım kalacak. Siz arkadaşlar biraz malzemelerinizin sayını çoğaltabilirsiniz. Yani bilmiyorum, belki de yetecek de. Şimdiden bir şey söylemeyeyim. Şimdi elma büyük <laughs> mandalina büyüklüğünde bezeler yapacağım. Hayatta en yapamadığım şeylerden biri <clears throat> aynı ölçüde bezeler yapıp onları düzgün bir şekilde yuvarlayabilmek. Şimdi de yapamayacağım. Neyse <laughs> önceden söyleyeyim de şey olmasın. Bakalım. Şöyle şöyle şöyle. Tabii bir tane de diğerlerini birleştiririz. Aynen işte böyle yapamıyorum işte. Bir dakika. Bakayım onlar nasıl yapıyordu. <laughs> Şöyle miydi?
Yani aynen. <laughs> Sonunda şuraya biraz un serpeyim de şey olmasın. Bu arada hamurum çok yumuşak. Yani dediğim gibi sert bir hamur yapmamaya çalışın. Biraz değişik, şekli biraz değişik oldu ama açtım. Yani önemli olan tabii açmak. Şimdi bunu tepsime alacağım. Kesinlikle kenarda, iç harcını kenarda koyup tepsiye alayım diye bir hataya düşmeyin. Yanarsınız yani. Net olarak yanarsınız. Ben bunu şimdi alıyorum tepsime. Kenarda bekleteceğim. Bir tane daha açacağım. Ondan sonra iç harcını koyacağım. Düşünsenize gidip fırından hazır pide alıp <laughs> kendim yapmışım gibi çekiyormuşum. Şimdi şunu biraz daha açabilirsem aslında çok iyi olacak. İşte hamuru yumuşak yapmanın şeyleri burada yardımıma koşuyor. Elastik bir hamur. İstediğim şekli verebiliyorum. Ama bir tekrar bir karıştırdım. Bu arada koyduğum suyu et hemen çekti. Ama fazla artık su eklemeyi düşünmüyorum. Sizinki çok katı olursa siz ekleyebilirsiniz. Bakalım nasıl olacak. Çok kenara çıkmadan ortasına kadar biraz kalın koydum. Bu şekilde çok böyle şey yapmayın. Kalın olmasın. Şey olmuş, kalın olmuş. Farkındayım ben de. Evet arkadaşlar, pidelerim hazır. Şimdi kenarını güzelce yumurta sarısı süreceğim. Dua ederek fırına göndereceğim.
Yumurtalarımı da sürüyorum. Şimdi biliyor musunuz neyin korkusu var? Şimdi <laughs> pide çiçek gibi <laughs> çiçek gibi açılmasın umarım. Şimdi 200 derecede ısınmış fırına alt üst orta kıvamda koyuyorum. Bakalım ne olacak. Vay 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 vay. <laughs> Ve pidelerim hazır. Şimdi hemencik bir tereyağıyla kenarlarına yağ süreceğim. Bu arada yani o kadar kötü değil ha. Kendime o kadar şey yaptım. Gayet güzel oldu. Yapıyorsun bu işi ya. Ya bu kadar, nasıl bu kadar iyi olabiliyorum? <laughs> Böyle güzelce yağlıyoruz. Yumuşasınlar. Aynen. Şimdi diğerlerini pişireyim. Ondan sonra bir tadım testi yapalım. Bakalım nasıl oldu. Diğer pidelerim de çıktı. Şimdi hafiften bir üzerine yine tereyağı süreceğim. Biraz açıldı açıkçası ama yine de gideri var yani. Gayet güzel oldu. Şimdi bir doku testi yapacağız. Pidelerim hazır sonunda. Zor uğraşlar verdim ama sonunda hazır oldu. İstediğim gibi oldu. Şekli şemali. Ben yamuk açsam da fırında işte kendini toparlıyor hamur, biliyorsunuz. <laughs> O yüzden siz de yamuk açmaktan hiçbir zaman korkmayın. Açın gitsin yani. Önemli olan tadının güzel olması. Şimdi bir doku testi yapalım.
Bıçağım keserse doku testini de yapacağım. Ama yok, bunu böyle kesiyorlardı. Bu şekilde arkadaşlar, altı şöyle kızardı. Afiyet olsun herkese, yapacak olanlara. Gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir tarif. Kanalıma abone olur, bana destek olursanız çok mutlu olurum. Sonraki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi ve güzel bakın.